Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Mütevelli Heyeti'ne üye seçimleri devam ediyor. Dün sivil toplum kuruluşlarının katıldığı toplantıda Kızılay Şube Başkanı Avukat Hüseyin Gündoğan'da Yeşilay Şube Başkanı Doktor Mustafa Yılmaz oy birliğiyle Vakıf Mütevelli Heyeti'ne üye olarak seçildiler. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Başkanı Süleyman Sayan Başkanlığında toplanan mütevelli heyeti, seçimlerinde ilk olarak divan heyeti seçimi yapıldı ve divan başkanlığına Bigadiç Kaymakamı Süleyman Yıldırım seçilirken, katip üyeliklere de Gaziler Derneği Başkanı Hulusi Karakuz'la Sakatlar Derneği Şube Başkanı Orkun Dökmen seçildiler. Toplantıda daha sonra seçimler yapıldı ve Kızılay Balıkesir Şube Başkanı Hüseyin Gündoğan'da Yeşilay Derneği Balıkesir Şube Başkanı Doktor Mustafa Yılmaz, sivil toplum kuruluşlarını temsil etmek için Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Vakfı Mütevelli Heyeti üyeliklerine seçildiler.
Burada arkadaş gelmişler. Hakikaten biraz önce Sayın Başkan da söylediği gibi e, vakit çok önemli. Burada efendim açık oylamayla e, yani var ya efendim işte çoğunlukla insanların isimleri söylenir. Birinci aday, ikinci aday el kaldırır efendim sayılır. Nota geçilir. Çünkü öbür türlü bayağı uzun sürüyor. İsimler geliyor, toplanıyor, isimler açılıyor efendim, tekrar tekrar yazılıyor, duvara yazılıyor efendim. Bayağı uzun zaman sürüyor. Eğer zaten bu efendim bir formalite bir yerde yapılması gereken bir şey. Ben arz ediyorum eğer mümkünse, mümkünse bunu açık oylama yapalım efendim, daha güzel çıksın gitsin efendim.
Ya ben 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 bunu ben bunu yalnız ben bu yok, açık oylama yapmayacağız. Efendim son son olarak soruyorum, vakitten tasarruf edelim diye, başka aday olmak isteyen veya aday göstermek isteyen var mı? Yok, belki vermek istemeyen olabilir.
Doktor Mustafa Yılmaz, Yeşilay Başkanı. Avukat Hüseyin Gündoğan. Arkadaş burada tanımak isteyen arkadaşımız varsa.
Oraya imzaladım ben ya. Değil mi?
Onu, onun onun yan tarafına oy pusulanızı verdiğinize dair.
Tamam. En sonunda. Ha, şurada. Dur, şurada ben buradayım.